Merhabalar.
Sette geçirilen vakit yetmedi herhalde. Özel hayatta da <laughs> görüşüyorsunuz bol bol.
Kesinlikle. <laughs>
Film vizyona girdi. Çok önemli bir film. Cumhuriyetimizin de 100. yılında neler söylemek istersiniz?
100. yılımız kutlu olsun. Böyle bir gurur yaşadığımız için çok mutluyuz. Umarım bu bayramımızın kıymetini bilir. Bundan sonraki zaferleri kendi içimizde, kendi başarılarımızla yakalarız. Bütün ülkemizi tebrik ederim.
Siz de Makbule Hanım'ı canlandırdınız. Bir hikayeden bahsedelim. Bergama'da geçti çekimler zannedersem bir kısmı. Nasıl geçti çekimler sizler için?
Biz çok güzel bir ekiple çalıştık gerçekten. Çok kıymetli oyuncularla çalıştığım için çok mutluyum. Benim kendi adım da Makbule olduğu için Makbule adında birini oynamak zaten yani çok enteresanken Atatürk'ün kız kardeşini oynamış olmak benim için gurur verici açıkçası. Bergama'da da çok güzel ağırlandık. Biz de filmimize çok özenle çalıştık. Bütün seyircinin izlemesi gereken, özellikle gençlerimizin izlemesi gereken çok kıymetli bir film yaptığımıza inanıyorum.
Oynarken öğrendiğiniz, şaşırdığınız durumlar oldu mu?
Oynarken öğrendiğimiz birçok şey oldu ama ben zaten Atatürk'ü kendine rehber edinmiş biriyim.
Hikayelerden.
Yani o yüzden genel olarak zaten hikaye biliyordum ama Makbule'yi çok fazla tanımıyordum. Onunla ilgili edindiğim bilgiler oldu. Onlar benim için yeniydi ama hani çok Google'da ya da işte bir internet arayıcısında bulabileceğimiz bilgiler olduğu için o benim cehaletimmiş ama öğrendim.
Estağfurullah.
<laughs>
Siz neler söylersiniz? Sizin de çok değerli bir rol. Ali Rıza Bey oynuyorsunuz.
Evet, rol geldiğinde gerçekten hem çok sevindim hem de epey bir önemli sorumluluk olduğunu düşündüm ve film aslında 1800'lerin sonundan başlayarak Balkan Türklerinin oralarda neler yaşadığının Mustafa Kemal'in ailesi üzerinden bir anlatımı aslında. O yüzden de orada başlayan büyük sürecin ve sonrasında Cumhuriyet'le taçlandırılan sürecin adım adım yolculuğunu aslında tanıklık etmiş oluyoruz.
Belki de Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan süreci anlatıyorsunuz.
Çok doğru söylediniz. O yüzden 100. yıl için çok önemli bir yerde durduğunu düşünüyorum. Çünkü tarih bilgini düştüğüm arkadaşlarımın bile bilmediği noktalar var filmde. O yüzden hem bir ailenin naif bir hikayesine tanıklık ediyoruz. Hem de bir yandan da Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal Atatürk yapan sürecin nasıl taşlarla, tuğlalarla örüldüğünün bir göstergesi. Özellikle Zübeyde ve Ali Rıza'nın ilişkisinin eşitlikçi ve karşılıklı sevgi ve saygıya dayanan bir ilişki olması Atatürk'ün kadına olan yaklaşımını ve kız kardeşine olan yaklaşımını, ortaya koyuyor. Öyle bir aileden gelmiş. Sonrasında mesela çok çok az bilinir. Ahmet'le Ömer biliniyor. Fatma hiç bilinmiyor. İlk çocuk. Onu biraz oradaki toprağa bırakarak terk etmenin hüznüyle Zübeyde Selanik'e tekrar geçmiş oluyor. Göçlerin, acıların, hastalıkların her ailede. Sadece Müslüman Türkler değil, çok kozmopolit bir yer Selanik. Diğer etnik ve dini topluluklarda da aynı acıların ortak paylaşıldığını da anlatıyor. Bu felaketler yaşadığımız dönemde insanın acısının ortak olduğunu da gösteren hümanist yaklaşımı olan bir film. O yüzden de Cumhuriyet'in 100. yılında pek çok etnik kökenden insanın yaşadığı bu topraklarda önemli bir mesaj veriyor bence filmimiz. Ve son kardeşi Naciye'nin hiç bilinmiyor Naciye gerçekten ve Makbule Atadan'ın kitabında yer alıyor Naciye. Onu bilenler ancak biliyorlar. Naciye'yi de böylelikle Türkiye'ye tanıttığımız için önemli bir şeyi var, sorumluluğu ve misyonu var diye düşünüyorum filmimizin. O yüzden de çok özel bir ekiple çalıştık. Zübeyde Aslan.
Çok kısa araya girmek istiyorum.
Tabii.
Onu az önce söylediğiniz ben söyleyecektim. Oyunculuk yanında bir de sorumluluk gerektiren bir durum.
Evet.
Başta bir tedirginlik yarattı mı böyle bir proje? Sonuçta bence çok ciddi hazırlanılması gereken, emeğin karşılığının çok iyi verilmesi gereken bir proje.
Evet, biz elimizden geleni yaptık. Elimizden gelenin daha fazlasını yaptık diye düşünüyorum. Şu anda film kendi kanatlarıyla uçuyor ve seyircisiyle buluştu. Umarım bu sorumluluğumuzun yerine getirmişizdir ve seyirci bu duyguyla film bittiğinde ayrılıyordur. Ben kendi özelimde bir şey söyleyeyim. Çok özel bir aile hikayesi bu. Kendi ailemden de iki oğlum da filmde yer aldı. Hatta küçük olan Emil Civan 5 yaş Mustafa Kemal'i oynadı. Bizim için de çok önemli bir anı ve anısı olmuş olacak filmin.
Ailecek çok önemli proje aslında sizin için.
İnanın.
Meslek hayatınızda en önemli rollerden, işlerden birisi aslında.
Evet, evet, evet. Buna tabii ki mesleğimizi yapıyoruz. Oyunculuk içinde karakter olarak yaklaşıyoruz ama bir filme yaklaştığımızdan çok daha büyük bir sorumlulukla yaklaştığımızı en küçük çalışanımızdan yapımcımıza kadar yönetmenimize, bütün oyuncu kadrosunda bu sorumluluğun ciddiyeti üzerinden yaklaşıldığının farkındayım bütün set çalışması boyunca. Gördüğüm kadarıyla filmde de bu gerçekten kendini hissettiriyor ve duygusal bir aile hikayesi izliyoruz bir yandan. Yani bütün bu tarihsel derinliğinin içinde çok da güzel bir dramatik aile hikayesi izliyoruz. Çok da naif anlar var. Zübeyde ile Mustafa Kemal, Zübeyde ile Makbule ilişkileri daha yetişkin halleri içinde. Ama bütün çocukların 40 yıl anlattığımız için büyüme sürecine de tanıklık ediyoruz. Küçüklük hallerinde de nasıl bir aileden geçtiklerini, nasıl bir büyüme süreci yaşadıklarını da görüyoruz. Bu açıdan önemli bir belge niteliği de taşıyor bence filmimiz.
Yani en önemli noktalarından biri Atatürk hepimiz için çok kıymetli ama onu böyle çok uzaklaştırdığımız bir yere değil de daha bizim de ondan ilham alıp hareket alabileceğimiz bir noktaya taşınmış olması bence bizim filmi kabul etmemizin en önemli nedenlerinden biriydi. Çünkü normal bir insanın çok büyük şeyler yapabileceğine dair bir ilham verici hikayenin içinde bulunmak benim için ve bizim için bence çok önemliydi.
Tabii.
Onun dışında Atatürk'ü onun hayatının en önemli kadınları tarafından anlatılıyor oluşu bence 100. yılı için çok farklı bir bakış açısı. Yani herkes Atatürk adına bir film yaparken biz Zübeyde Hanım adına bir film yaptık. O yüzden de kadınların bu kadar zor şartlarda yaşadığı dünyadaki bu süreçte de bu gücü göstermek bence çok güzeldi.
Peki sizi en çok etkileyen şey ne oldu? Hazırlanış sürecinde mutlaka arkadaşımın az önce dediği gibi bilgilerle karşılaşmışsınızdır.
Hı hı.
Belki gözleriniz doldu, çok etkilendiğiniz o bahsettiğimiz kadınların.
Ya Makbule Atadan'ın kitabında okudum ben de. Hepimizin ortak kaynaklarından biriydi.
Hı.
Yani Zübeyde Hanım kendi içinde yani o kadar çok çocuğunu kaybetmiş, göç etmiş, bütün sevdiği her şeyi kaybetmiş. Ve o dönemde insanlar o kadar çok her şeylerini kaybetmişler ki artık kazanmanın çok önemli bir yolunu bulmuşlar. Bence kitap kesinlikle okunmalı. Çünkü hani şu an tek tek sayamayacağım bir sürü kıymetli bilgi var. Ama onları insanca bir yerden vicdanlarını temizleye temizleye, yani vicdanları temiz bir şekilde hareket ettikleri yer bence çok kıymetli. Bu da kitapta bolca var. Özellikle gençlerimizin ilham verici şeyler bulacağı bir yere taşıyor film ve kitap da. Onun dışında da yetişkinlerimizin de gurur duyacağı, kendilerinin torunlarına, çocuklarına anlatacağı çok önemli bir kaynak aslında film. O yüzden ben yani böyle bir filmin artık Türk sinema tarihinde olmuş olması çok kıymetli. Zaten Aslan'da, Emre'de, burada olmayan arkadaşımız Alican'la sette <clears throat> karşılaştığımızda zaten gözümüzde oldu. Normalde çok eski arkadaşımdır. Ama sette o makyaj ve o kostümle gördüğümde gözüm doldu, sinirim bozuldu.
Şimdi de bir sesiniz titredi anlatırken.
Aynen Alican git şuradan falan diye böyle hani çok garipti. Böyle bir benzerlik olamaz. Yani o ruhu, o kokuyu, o dönemin biraz olsun havasını hissedebilmek adına bence kesinlikle görülmeye değer bir film.
Gişesi bol olsun diyelim tabii.
Kendi özelimde bir şey söylemek isterim. Ben de mübadil bir ailenin, Selanik göçmeni bir ailenin çocuğuyum. Hatta çocuklarım daha çok küçükken gittik Selanik'te, evini ziyaret ettik, anneannemin doğduğu toprakları gördük.
O açıdan da biraz önce Sitare'nin söylediği çok önemliydi. <clears throat> Bizim için çok önemli olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bazen de Mustafa, Sarı Paşa, Sarı diyecek naifliğe de getirebilen bir film. O yüzden onu daha insani düzleme ve düzeye oturttuğumuz için ve nasıl bir anne tarafından yetiştirildiği ve kadınlara olan bakış açısı ve daha Avrupa'da pek çok siyasi hak yokken kadınlara siyasi hakların olması gerektiğini düşünen bir zihniyetin nasıl bir anneden geldiğinin sürecini yaşıyoruz aslında. O açıdan da her arkadaşım, oyuncu her arkadaşım, ana kastaki herkes çok duygusal, duyarlı ve sahici yaklaştığı için böylesine naif ama o açıdan da ciddi bir film çıktı ortaya.
Tekrardan gişesi
Hayırlı.
Çok teşekkür ederim.
bol olsun. Siz işletmecilik yapıyor musunuz?
Teşekkür ederiz.
Şimdi öğrendik. <laughs>
<laughs> Ya evet, bir kafe açtık. Ortaklarından biriyim aslında. Kardeşimin eşi ve Ali diye bir arkadaşımla birlikte kafe açtık. Ya hep istiyordum aslında bir gün ticaret hayatına atılmak. Sonunda oldu açıkçası. Size geldiniz, teşekkür ederim.
İçtik çayınızı.
Ben
<laughs>
Sağ olun.
Aynen.
Amerikanosunu şimdi test edeceğim.
Evet, aynen.
<laughs>
Setten arta kalan vakiti burada mı geçiriyorsunuz?
Ya aslında biraz öyle. Şimdi set başlayacak ama benim için set en özel alan, yani orada olduğum zaman dinleniyorum aslında.
Evet.
O yüzden dinlenmeye sete kaçacağım. Diğer kısımda da bu işlerimle ilgileneceğim. Ben bir parfüm markası kuruyorum. O daha büyük bir iş. Ali zaten işletmeci olduğu için burası gayet güzel. Benim de geldiğim bir kafe olacak ama öteki parfüm markası benim için çok büyük bir proje. Kasım'da da çıkacak umarım. Onun heyecanıyla, onunla daha yoğunum aslında.
Hayırlı olsun.
Peki kahvelerle normalde aranız nasıldır?
Anladım.
Gittiğiniz ülkelerde falan.
Çok iyi, severim. Severim. Kahveleri çok severim ama çok böyle işte içeriğini çok bilmiyordum. Yavaş yavaş ben de öğreniyorum. Keyifli ama hem de kendi kahve markamızı çıkarmış olduk bu süreçte. Ben de bir anda böyle
Siz bayağı ticarette emin adımları.
evet atıldım biraz ve büyümeyi de düşünüyorum
<laughs>
Genelde sanatçıların böyle girişimleri oluyor ama başarısızlıkla sonuçlananlar çok fazla.
açıkçası. Evet.
Bir tedirginlik oldu mu?
Allah büyük. Yani doğru söylüyorsunuz ama şey yani korkanın mı, üşenenin mi çocuğu olmazdır derler.
Zor yerden geldi soru. <laughs>
Korkanın çocuğu.
Korkanın.
<laughs> O yüzden yani korkup yapmadığımda bir şey yani kazanamayacağım. Burada en azından kazanabilirim. Maddi manevi kazanabilirim. Bir sürü insana istihdam sağlayabilirim. Yani o kadar çok şey olabilir ki o yüzden büyümeyi hedeflemek bence keyifli. Batarsak da canımız sağ olsun.
<laughs> Çalış çalış
<laughs>
Hediye çiçekleri hala gelmeye devam ediyor galiba.
çalış.
İlk geldiğinizde bir not okudunuz, dikkatimi çekti.
Evet. Evet. Bir arkadaşım gelemediği için özür dilemiş. Kendisini buradan ifşa etmeyeceğim. Gelecek çünkü. Diğerleri de satılık aslında, yani hem çiçek de satıyoruz. Böyle doğaya katkısı olan, geri dönüşüme önem veren bir yer açmak istedik. Zaten yeterince Kirleniyor. O yüzden elimizden geldiğince bir şeyleri temizlemeye çalışıyoruz aslında.
Doğal.
Peki
Arka...
Aynen.
Earth değil mi?
son olarak hemen
Earth Cafe.
Doğru bir sorun değil.
şeyi de sormak. Doğa demişken bir kamp tatiliniz vardı, karavanlı.
Aa evet.
Bu yaz bayağı bir dolaştınız.
<laughs> Bu yaz bayağı 6 günde 3 ülke falan gezdik.
Evet.
Bayağı keyifliydi Elçin'le birlikte. Küçücük bir karavanda dostluğumuzu sınadık ve başardık. Güzeldi. Bir 17 günde 5 ülke gezmiş olduk karavanın dışında da. Keyifli bir programdı.
Biz güzel yerlerini gördük. Yani şu güzel yönlerini de zor tarafları var mıydı sizin için?
Çok güzel. Ya karavanda yaşamak biraz zor yani 6 gün böyle bir yerin içinde yağmur yağıyor, bilmediğiniz yollar.
Setlerden alışık olmanız lazım sizin.
%100 kesinlikle alışığım ama hani bilmediğin bir ülkede bilmediğin koşullar, kamp alanları, hani hijyenik mi değil mi, sürekli o gerginlikle, ama keyifliydi.
<laughs>
Çok güzel bir süreç yaşadık. Program da çok güzel oldu.
Arkadaşlar dediniz az önce, arkadaşlar demişken Fransa'da neydi tam şeyin adını hatırlamıyorum da fuarın. Dün uçaklar iptal oldu biliyorsunuz. Birçok oyuncumuz orada.
Aa, evet, aynen.
Var mı dostlarınızdan kimse bilmiyorum. Sizde bir tedirginlik yarattı mı?
Bir sürü
Kimseyle
Cannes'da şu
arkadaşlarımız var ama
görüştünüz mü?
anda çünkü şey var, televizyon festivali
Evet.
hı hı.
Evet.
var, fuarı var.
Hı hı.
Tabii dünya global artık ve bir şey özellikle böylesine çok önemli tarihi geçmişi çok zor olan bir olay patlak verdiğinde bütün ülkeler zorluk yaşayacağını bilmeliler. O yüzden de bir an önce bu felaketlerin durdurulması ve çözüme gidilmesi konusunda
Ya oradan birebir kimseyle konuştunuz mu? Tedirginlik var mı? Bilmiyorum, bugün uçuşlar normale döndü mü ama.
Ben şu an haberim oluyor. Sizden öğrendim. O yüzden kimseyle
6 havaalanında uçuşlar
Evet.
konuşmadım.
kapatıldı ihbarlar geldiği için.
Hı.
Paris'in merkezinde çok önemli önlemler alındı. Ama herhalde hızlıca halledip tekrar bir sakin bir şekilde ülkemize ulaşacaklardır.
Kazasız belasız gelirler inşallah.
Tabii.
Öyle.
Tabii.
Umarım, umarım
Peki.
Tekrar
tabii ki.
Teşekkürler.
hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.